Merhaba, bahçeme hoş geldiniz. Bahçemdeki ürünleri kışa nasıl hazırlıyorum? Dondurucuya nasıl koyuyorum? Bugün dolma biberlerimi buzluğa nasıl hazırlayıp koyduğumu sizlerle paylaşacağım. Toplamış olduğum dolmalık biberleri bol su altında iyice yıkıyorum. Bol su altında yıkadığım biberleri sabaha kadar tezgahın üzerinde sularının süzmesini bekliyorum. Ertesi günü biberlerin içindeki çekirdekleri bu şekilde parmağımın ucuyla içeriye yavaşça bastırarak içindeki çekirdekleri çıkartıyorum. Tekrar göstereyim. Yavaş yavaş. Biberler daha taze olduğundan kırılma, yırtılma payı olma ihtimali yüksek. Biberlerin tohumlarını, yani içlerini bıçak yardımıyla da boşaltabiliriz. Bir de bıçakla nasıl boşaltıyoruz onu göstereyim. Tohum kısmının etrafında bıçağı çevirerek tohum kısmını çıkartabiliriz. Biberlerimizin içini tamamen temizledikten sonra bir bıçak yardımı ile biberlerimin uç kısımlarına iki üç er tane delik atıyorum. Bu delikleri yapmamdaki sebep pişim esnasında biberlerimin içi çiğ kalmasın.
Bütün biberlerin uçlarına birer ikişer delik attıktan sonra biberlerimi buzdolabı poşetlerine güzelce yerleştirmeye sıra geldi. Biberleri mümkün olduğunca iç içe boyutlarına göre ayarlamaya çalışıyorum. Biberlerimi çok taze olarak dondurucuya atıyorum ki dondurucudan çıkardığımda o tazeliğini yitirmemiş olsun. Sizler arzu ederseniz birkaç gün dışarıda bekletip biberlerin sünmesini bekleyip ondan sonra dondurucuya atabilirsiniz. Bu şekilde yaptığım biberler sanki hiç dondurucuya girmemiş gibi taptaze kalıyor. Poşetlere koyduktan sonra bir pipet yardımı ile içindeki havayı iyicene çekiyorum. Sonrasına poşetimin ağzını sıkıca bağlıyorum. Elimden geldiğince içinde hava bırakmıyorum. Ne kadar az hava kalırsa, hatta mümkünse hiç hava kalmaması sebzelerimiz için en sağlıklı olanıdır. Kışın dolma biber yapacağım zaman önce iç malzemesini hazırlayıp sonra direkt buzluktan buzlu buzlu biberlerimi çıkartıp içlerini buzluyken doldurup tencereye yerleştirip bu şekilde pişiriyorum. Ve bu şekilde yapınca tazeliğinden hiçbir şey kaybetmiyor. Denemeden bilemezsiniz. Görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın.